34 ülkeden 50 baş denetçi Türkiye'de Kamu Denetçiliği Kurumu tarafından düzenlenen Uluslararası Ombudsmanlık Sempozyumunda Türkiye'nin terörle mücadelesinden göçmenlere verdiği hizmetlere kadar birçok başlık anlatılacak. Baş denetçi Şeref Malkoç zirvenin önemini 24'e anlattı.
Kamu Denetçiliği Kurumu dünyadaki ombudsman yani baş denetçileri Türkiye'de ağırlıyor. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Ombudsmanlık Sempozyumuna 34 ülkeden 50 baş denetçi katıldı. Kamu Denetçiliği Kurumu Başkanı Başdenetçi Şeref Malkoç 24'e amaçlarını anlattı. Malkoç, Türkiye'nin bir yandan terörle mücadele ederken diğer yandan göç eden mültecilere barınma ve sığınma hakkı tanımasını dünyaya anlatacaklarını vurguladı.
Dünyanın en kanlı, en sinsi, kan emici terör örgütlerine karşı, PKK'ya karşı, FETÖ'ye karşı, DAEŞ'e karşı mücadele ediyor. Öbür taraftan da 3 milyon Suriyeli'yi bakıyor, barındırıyor, yediriyor, içiriyor, sağlık hizmetleri veriyor. İstedik ki Türkiye'nin yaptığı bu hizmetleri dünyaya tanıtalım. Dünyadaki insan hakları ile ilgilenen kişi ve kurum kuruluşları, ombudsmanlık müesseselerini daha duyarlı hale getirelim.
Malkoç, Türkiye'nin verdiği mücadelenin fotoğrafını da çekti.
Türkiye Birleşmiş Milletler'e kayıtlı olan mültecilerin yarısından fazlasına bakıyor. Bu çok ağır bir yük ve 25 milyar dolar para harcadı. Ve Sahil Güvenlik Komutanlığımız 185 bin kişiyi denizde boğulmaktan kurtardı.
Sempozyuma katılan Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Christian Berger de Türkiye'nin desteğe ihtiyacını vurguladı. Berger, göç sorununun Suriye'de siyasi çözümle aşılabileceğinin altını çizdi.
Members of the High Judiciary.
3 milyar avroluk kaynak 2016 ve 2017 yılı için ayrıldı. Bu miktarın yarısı kullanıldı. Bizim bu desteğe devam etmemiz lazım. Bu son derece önemli ve Suriye krizi ancak siyasi çözüm sağlanabilirse çözülebilir. Nisan ayında Avrupa Birliği konferans düzenleyecek ve Suriye'de gerçek bir siyasi geçiş olması için çalışacağız. Uluslararası toplumun desteğini sağlayacağız.
Ve şimdi kısa bir ara, ardından Moderatör Sabah.